Niyetidir. Ben size söyleyeyim. Türk ekonomisini Maliye Ekonomi Bakanı'ndan önce İçişleri ve Adalet Bakanı düzeltir. Adalet Bakanı'nın kimliğine bakın. Çünkü Türkiye bir anayasanın uygulanmadığı bir ülke imajı veriyor dışarıya. Avrupa Sözleşmenin altına imza atmış, onları uygulamayan bir ülke imajı veriyor dışarıya. Onun için güven yok. Yani bir her şey bir adamın iki dudağının arasında. Onun için e, güvenilir liman olacaksa bu ülke önce hukuk devleti olması lazım. Nebati Londra'ya gittiğinde işte yatırımcıyı ikna etmeye çalışıyor. Gelin Türkiye'ye yatırım yapın falan filan. Kendisi söylüyor ya. Bürokratik sorun falan çıkarsa diyor merak etmeyin arkamızda aslanlar gibi Erdoğan var diyor. Bunu duyan yatırımcı zaten gelmez. Ya, batılı yatırımcı ve arkamızda anayasamız var. Bağımsız mahkeme.